Amerika tüketim harcamasının daralmaya başlaması durgunluk endişesini artırıyor. Hisse ve emtia gerilerken tahvil değer kazanıyor. Dolar yükselişine kaldığı yerden devam ediyor. Stagflasyon senaryosundan durgunluk senaryosuna geçiş hızlanıyor. S&P 500 %20'nin üzerinde kayıpla 1970'lerden beri en kötü performansıyla ilk 6 ayı kapattı. Enerji, otomotiv, demir-çelik ve banka gibi büyümeye duyarlı hisseler son dönemde en çok değer kaybedenler arasında yer alıyor. Borsa İstanbul'da çarşamba günkü sert satış sonrası cılız tepki alışları görüyoruz. Ancak CDS'lerdeki yükseliş ve Türk lirası ile Euro tahvildeki kayıplar endişe veriyor. Beyaz eşya, holding, otomotiv, taahhüt ve telekom hisseleri gerilerken havacılık, cam ve demirçelik hisseleri prim yapıyor. Kamu bankaları sektörden negatif ayrışıyor. Amerika ve Avrupa vadelilerine paralel Borsa İstanbul'da hafif satıcılı bir seyir bekliyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 2370 ve 2430. Günün haberi, Merkez Bankası'nın döviz komisyon oranlarını %1.5'ten %5'e yükseltmesi. Banka hisselerinde endekse göre daha zayıf bir seyir görebiliriz. Karar sonrası ilk işlemlerde Türk lirası pozitif ayrışıyor. Banka Eurobond fiyatlamalarını yakından izleyeceğiz. Sabancı Holding ve Anadolu Grubu Holding varlık satışı haberlerine nötr bir tepki bekliyoruz. Temettü dağıtımı beklentinin altında kalan Koza grubu hisselerinde hafif negatif tepki görebiliriz. Altın fiyatlarında gerileme ve altın hisselerinde küresel satışlarda Koza hisselerini negatif etkiler. Küresel satışlara paralel demirçelik hisselerinde satış öngörüyoruz. Havacılık raporumuzla Türk Hava Yolları ve Pegasus hedef değerlerimizi yukarı çektik. Türk Hava Yolları en çok tercih ettiğimiz havacılık hissesi olmaya devam ediyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.